İçindeki ışığı görüyorum. Hayatın tüm fırtınalarına rağmen hala ayakta durduğunu, yüreğindeki inancı kaybetmediğini biliyorum. Zaman zaman yolunun kaybolduğunu düşündüğün anlar olacak. Ama sakın görmezden gelme. Bu mesaj sana bir hatırlatma olarak geliyor. Çünkü kaderin sandığından çok daha büyük bir amaca hizmet ediyor. Sen seçilmişsin. Sevginin ve umudun taşıyıcısısın. Şimdi kulak ver ve ruhunun derinliklerine işleyen bu sözleri duy. Senin her adımında yanında olan, her nefesini bilen bir güç var. Allah, seni asla terk etmedi ve etmeyecek. Gözyaşlarını silerken bile seni sarıp sarmalıyor. Belki bazen sessiz kaldığını düşünüyorsun ama bil ki onun sessizliği bile bir cevap, bir yönlendirmedir. En karanlık gecelerinde bile senin için bir şafak hazırlandığını unutma. Umutsuzluğa kapıldığında onun sevgisini hatırla ve kalbini ferahlat. Dün yaşadığın acılar seni tanımlamaz. Başından geçen zorluklar seni yok etmek için değil, seni güçlendirmek için vardı. Bunu biliyor musun? Sen, altın gibi arındırılıyorsun. Sabırla yoğruluyorsun. Şu an belki anlamıyorsun ama her şeyin bir sebebi var. Allah'ın gözünden hiçbir şey kaçmaz. Senin mücadelelerini, dualarını, sessizce içinden geçirdiğin dilekleri biliyor. Sakın vazgeçme. Bazen yalnız hissettiğinde, kimsesiz olduğunu düşündüğünde bile aslında gökyüzü senin için titriyor. Melekler seni izliyor. Adımlarını kutsuyor. Hiç fark ettin mi? Tam düşecekken seni tutan görünmez bir el var. İşte o, Allah'ın sonsuz merhametidir. Senin başarısız olmanı istemiyor. Tam aksine, senin yükselmeni bekliyor. Gücünün farkına varma vaktin geldi. Bu dünyaya rastgele gelmedin. Senin içinde Allah'ın nefesi var. Sen sıradan biri değilsin. Kalbinde taşıdığın sevgi, gösterdiğin sabır, verdiğin mücadele. Bunların hepsi seni ilahi bir planın parçası yapıyor. Her gecenin bir sabahı varsa, her imtihanında bir ödülü vardır. Sen sadece yoluna devam et. Allah sana dayanamayacağın yükü vermez. Eğer bugün yorgun hissediyorsan, bu sonuna geldiğin anlamına gelmez. Aksine, büyük bir zaferin eşiğinde olabilirsin. Unutma, en büyük fırtınalar en güçlü ruhları inşa eder. Sen o güçlü ruha sahipsin. İnancını kaybetme. Ne zaman düşsen, ne zaman güçsüz hissetsen, başını semaya kaldır ve bil ki yardım çok yakında. Allah seni görmezden gelmez. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki gücü hisset. Zorluklar seni yenmek için değil, seni daha büyük bir hikayeye taşımak için var. Bunu anladığında, korkuların kaybolacak ve yerine güçlü bir iman yerleşecek. Allah'ın planı her zaman mükemmeldir. Senin için hazırladığı yollar, sandığından çok daha güzel.
Sabırla yürümeye devam et. Bu mesajın sana ulaşması tesadüf değil. Allah bazen kuluna farklı yollarla seslenir. Bu yüzden bu mesajı başkalarına da ulaştırmalısın. Kalbine dokunan bir ışık hissettiysen, başka yüreklere de umut olmalısın. Kanalımıza abone olarak bu mesajın daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsin. Unutma, bir kelime bile bir hayatı değiştirebilir. Sen de bu değişimin bir parçası olabilirsin. Bugün belki de bir dönüm noktasındasın. Önünde yeni kapılar açılacak. Sana düşen, inançla ilerlemek. Şüphe ve korku seni durdurmak isteyecek ama sen, Allah'ın gücüne güvenmelisin. O seni asla yarı yolda bırakmaz. Düşersen kaldırır. Ağlarsan teselli eder. Sen değerlisin. Sen sevilensin. Sen asla yalnız değilsin. Ve şimdi, gözlerini kapat ve hisset. Bir şeyler değişmeye başladı. Değil mi? Kalbin bu sözleri duyduğunda bir sıcaklık hissetti. İşte bu, hakikatin sesi. Şimdi, hazır mısın? Çünkü, biliyor musun? Şu anda içindeki sesi duyuyorum. Kalbin hızlandı, gözlerin parladı. Çünkü bir şeylerin değişmekte olduğunu hissediyorsun. İşte bu, ruhunun hakikate uyanışı. Sen çağrıldın, özel bir yola davet edildin. Geri dönmek yok. Geçmişin seni tutamaz. Korkuların seni zincirleyemez. Çünkü Allah'ın senin için hazırladığı gelecek, tüm endişelerini susturacak kadar güçlü. Şimdi etrafına bak. O kadar uzun zamandır mücadele ediyorsun ki, belki de yorulduğunu hissediyorsun. Ama işte burada, bu mesajın tam ortasında, kalbine işleyen ilahi bir gerçeği duyuyorsun. Sen tükenmezsin. Çünkü seni yaratan, sana sonsuz bir güç verdi. Düştüğünde seni kaldıran bir el, ağladığında gözyaşlarını gören bir Rabbin var. Ve O, seni asla bırakmaz. Zorluklar gelip geçici ama senin içindeki ruh ebedi. Unutma, en büyük karanlıklar bile bir mum ışığıyla delinir. Sen de o ışığın ta kendisisin. Her ne yaşadıysan, neyin içinden geçtiysen, seni şekillendirdi. Şimdi ise içindeki küllerin altındaki kıvılcımları hissetme vakti. Allah'ın senin için çizdiği yol, çoktan önüne serildi. Sadece adım atmalısın. Bazen işaretler bekliyorsun. Değil mi? Gökyüzünde bir mesaj, bir işaret, bir yönlendirme. Ama fark ettin mi? İşaret tam karşında. Çünkü Allah'ın konuşma şekli her zaman beklediğin gibi olmayabilir. Bazen bir kelime, bazen bir ses, bazen de tam şu anda okuduğun bu mesaj onun sana fısıldadığı gerçektir. Sen yalnız değilsin ve asla olmadın. Geçmişte yaptığın hatalar seni tanımlamaz. Sen hataların değil, derslerinle şekilleniyorsun.
Ve her gün Allah sana yeni bir sayfa açıyor. Bugün o sayfalardan biri. Eğer kalbinin derinliklerinde bir umut kıpırtısı hissediyorsan, bu tesadüf değil. Bu, Allah'ın sana devam et, vazgeçme diye seslenişi. Çünkü sen tamamlanmamış bir esersin ve en güzel haline ulaşmak üzeresin. Belki de yıllardır beklediğin cevap tam şu anda sana ulaştı. Hayatındaki kaos, aslında seni büyük bir düzenin içine çekiyor olabilir. Allah hiçbir şeyi sebepsiz yaratmaz. Senin bu dünyadaki varlığın bile büyük bir planın parçası. Sabret, diren, inan. Çünkü göremediğin yerlerde bile senin için hazırlanan güzellikler var. Kendi gücünün farkına varmak için başka bir mucize bekleme. Çünkü sen zaten bir mucizesin. Hayatta kalışın, yeniden ayağa kalkışın, en zorlu anlarda bile umudunu kaybetmeyişin. Bunların hepsi, Allah'ın içindeki kudreti nasıl büyük bir sabırla işlediğinin kanıtı. Artık o gücü kullanmanın, kendine inanmanın ve içindeki ışığı dünyaya yansıtmanın zamanı geldi. Senin yüreğin temiz, niyetlerin saf. İşte bu yüzden Allah seni yükseltecek. Sana yollar açacak, karşına beklenmedik kapılar çıkaracak. Ama önce, inancını korumalısın. Kim ne derse desin, hangi zorluk seni sınarsa sınasın, sen Allah'a güvenmelisin. Çünkü O'nun sözü asla değişmez. O'nun sevgisi asla eksilmez. Senin için yazılan hikaye daha yeni başlıyor. Bu mesajı burada bırakma. Bırak kalbinde yankılansın, ruhunda kök salsın. Ve eğer hissettiklerin doğruysa, eğer bu sözler sana güç verdiyse, başkalarına da ulaşmasına yardımcı ol. Belki de bir kişinin hayatını değiştirecek cümle, tam burada saklıdır. Paylaşmak, ışığı çoğaltmaktır. Ve unutma, ışık ne kadar paylaşılsa da asla azalmaz. Peki, hissettiklerin seni nereye götürecek? Yüreğinin derinliklerinde yeni bir kapı açıldı. Bunu biliyorum. Şimdi soru şu: o kapıdan geçmeye cesaretin var mı? Çünkü senin cesaretini görüyorum. Yaşadığın tüm zorluklara rağmen hala inancını kaybetmedin. Her düşüşünde yeniden ayağa kalktın. Her kayıpta bir ders buldun. Ruhunun içinde taşıdığın bu güç, sıradan bir güç değil. Bu, Allah'ın sana verdiği ilahi bir armağan. Ve sen bu armağanın farkına vardığında, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen yenilmezsin. Çünkü Allah'ın sevgisiyle yoğruldun. Bu dünyada yürüdüğün yol kolay olmayacak. Bunu biliyorum. Ama unutma, en güzel çiçekler en sert topraklarda açar. Sabırla büyümeye devam et. Seni bekleyen kapılar var. Duaların karşılık bulduğu anlar var. Allah seni unutmadı. Seni görmezden gelmedi. Senin için hazırlanan güzellikler, doğru zamanda hayatına dahil olacak.
Bugün belki henüz göremiyorsun ama imanla yürüyenler bilir ki Allah'ın zamanlaması daima mükemmeldir. Gözlerinde belki yaşlar var ama yüreğinde umut da var. Biliyorum, bazen yoruluyorsun, bazen pes etmek istiyorsun. Ama unutma, en büyük savaşçıların yolu en zorlu dağlardan geçer. Sen de bu yolun yolcususun. Allah'ın sevgisiyle korunduğun sürece hiçbir şey seni yıkamaz. Gücünün farkına var, İçindeki ışığı küçümseme. Çünkü o ışık, bir gün başkalarının yolunu aydınlatacak. Sen değerlisin. Bunu anlaman için bir mucize olmasına gerek yok. Çünkü zaten bir mucizesin. Varoluşun, yaşadığın her an, aldığın her nefes Allah'ın sana verdiği bir lütuftur. Kendini küçümseme, başarısızlıklarından korkma. Çünkü her hata, seni daha büyük bir bilgelikle donatmak için var. Bugün burada olman, bu mesajı okuyor olman bile bir tesadüf değil. Sen çağrıldın. Şimdi geriye dönüp baktığında, tüm o zor günleri nasıl atlattığını hatırla. O zamanlar sana imkansız gelen şeyler şimdi birer hatıra oldu. İşte bu, Allah'ın senin hayatında nasıl çalıştığının en büyük kanıtı. Aynı şekilde bugün karşılaştığın zorluklar da bir gün geride kalacak. Ve sen, çok daha güçlü, çok daha bilge bir şekilde yoluna devam edeceksin. Çünkü senin için yazılan hikaye henüz tamamlanmadı. Bugün bir şeyler değişti. Değil mi? Kalbinde bir sıcaklık hissediyorsun. Ruhun hafifledi. Çünkü hakikati duyan bir kalp asla eskisi gibi kalamaz. Sen artık daha farkındasın, daha güçlüsün. İçindeki sesi dinle, seni daima doğru yola yönlendirecek. Korkularına değil, inancına kulak ver. Allah seninle, seni seviyor ve seni asla bırakmayacak. Şimdi sana küçük bir görev düşüyor. Bu mesaj burada sona eriyor ama taşıdığı anlam devam etmeli. Senin gibi bir kişi bile başka birine umut olabilir. Bu yüzden, bu sözlerin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için bizimle birlikte ol. Kanalımıza katıl, abone ol ve bildirimi aç. Senin gibi bir ruhun varlığı bile bir başkasının hayatını değiştirebilir. Bugün burada olman bir tesadüf değil. Allah'ın sevgisi seni buraya getirdi. Ve şimdi, bu sevgiyi kalbinde taşıyarak yoluna devam et. Seni gururla izliyorum. Her adımında yanındayım. Sen bu dünyaya boşuna gelmedin. Senin varlığın bir anlam taşıyor. Bunu asla unutma. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, bunu bana söyle. Ve unutma, biz büyük bir aileyiz. Birlikte daha fazla insana ulaşabilir, daha fazla kalbe dokunabiliriz. Abone ol, bildirimi aç ve bu mesajı paylaş ki başkaları da bu ışığa ulaşsın. Sen bu yolun bir parçasısın ve yolun daha yeni başlıyor.